Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. yedi gök, yedi galaksinin üçüncü kapı, üçüncü galaksi, üçüncü bölüm videosuyla beraberiz arkadaşlar. Öncelikle beğenilerimizi atabiliriz. Yeni gelenler kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci kapının sonunda üçüncü kapıya geldik yanımdaki kadınla. Ve yine kapı açıldı ve üçüncü kapıdaki elçiyle yolumuza devam ettik ve kapıyı geçtik. Burada ise dört kollu insanlara benzer ırklar gördüm. Dört kolları vardı ama insanlara benzemiyorlardı. İkinci galakside anlatmıştım ya, bundan önceki videoda anlattığım, anlattığım meseleler, kıymetli meseleler vardı arkadaşlar. Dört kollu ve altı kollu insanlar vardı ya, orayı geçtikten sonra kıymetli bu olayı yaşamak önemliydi. Bu altı kol ve dört kollu elle, elleri bulunanlar birinci bölüm de ve birinci kapıda olmuştu. Birinci bölüm ve birinci kapıda olmuştu. İkinci bölümde ise şeffaf insanlar, şelaleler, birçok nurlar görülmüştü. Bunları hatırlatalım. Üçüncü kapıda ise birinci kapıdaki insanlara benzer ama insan olmayan dört kollu insanlara benzer ırklar gördüm. Dört kollu. Az önce iki demiştim. Orada pardon, o birinci kapıydı arkadaşlar. Hepsi bekleyiş içinde yazıyorlardı. Durmadan. Neyi yazıyorlardı bilinmez. Ama harıl harıl bir yazı olduğunu gördüm. Harıl harıl durmadan yazdıklarını gördüm. Acelesi olan bu varlıklar dört kolları vardı. Dört kolları başları gövdelerinden oldukça büyüktü arkadaşlar. Elleri bize benziyordu. Kolları bize benziyordu. Başları bize benzemiyordu. Yüzleri bize benzemiyordu arkadaşlar. Yani o türdeki bu mahlukların bir şeyleri yazdıklarını, katip olduklarını anlayabiliriz buradan. Sanki galaksideki olan biteni veya evrende olan bitenleri hızlı bir şekilde yazmaları gerekiyor ve durmadan yazıyordular. Etraflarında Uçan araçlar görüyordum ve gökyüzünde özellikle uçan kanatlı, uçan kanatsız nurani varlıklar görüyordum. Burası üçüncü kapı, özellikle ruhların çok olduğu, ruhanilerin çok olduğu bir alandı ve gökyüzünde değişik bazı yıldızlar görüyordum. Sanki yıldızlar merdivenlerle birbirlerine bağlanmıştılar. Yani her bir gezegen merdivenler yoluyla, sanki böyle tramvaylardaki yaylı sistem olur ya, raylı sistem, ona benzer bir sistemdi. Yani tabii ki şaşırtıcı olan gökyüzündeki bu gezegenlerin birbirine bağlayan yolların ol- olmasıydı. Ve değişik atlara benzer hayvanlar vardı, binekler vardı. Özellikle bunların rengi griydi. Gümüşe benzer atlara benziyordular. Gümüşe benzer atlar. Ve oldukça büyük dağlar vardı. Oldukça büyük dağlar ve dağların zirveleri gökyüzünü aşıyordu. Derelerin rengi, akan suyunun rengi gümüş renginde bir sıvıydı. Ve insanlar oradan, oradaki varlıklar, yani insanlar değil, oradaki dört kollu varlıkların orada mürekkep ürettiklerini görüyordum. Mürekkep. Şimdi arkadaşlar bunların bedenleri insanlara benziyor. Ee, birinci kapıdaki dört kollu ve altı kollu insanlara, e, onların yüzü de insanlara benziyordu. Ama buradaki varlıklar insanlara benziyor ama başları benzemiyor. Yani tek bir fark buydu. Onun için varlık demek istedim. Çünkü isimlerini bilmiyorum. Başları büyüktü, kolları bize benziyor ama dört kolluydular. Oradaki fark ayrı bir fark ama ayakları, e, şekil, vücut e, şekilleri bizi andırıyordu arkadaşlar. Bizi, bize benziyordu. Tabii ki bunları bu şekilde e, o üçüncü kapının e, gördüklerimin hemen hemen bazı durumlar vardır. Mesela anlatmam gereken bazı durumlar. Orada sanki bir hazırlık vardı. Bu e, oradaki varlıkların stresli olduğunu görüyordum. O gözüme çarptı. Yani sanki aceleyle yazılması gereken bir yazara benzetebiliriz. Aceleyle. Hani aceleyle yazması gerekiyor ve kitabı yetiştirmesi gerekiyor. Oradakiler Bilinç seviyeleri yüksek, yani işlerine odaklı ve aralarında hiçbir ihtilaf yok, aralarında hiçbir problem yok. Hepsi bir karınca misali çalışıyordular. Bu benim gözüme çarptı. Bizim insanlar gibi değil, yani insanlar dinlenmeyi seviyorlar. Orada dinlenme görmedim. Yani daha fazla çalışma üzerinde yoğunlaşıyordular. İşte bu merdivenlerden biraz bahsetmem lazım. Merdivenler çok ışıltılıydı. Hatta gezegenlerden daha ışıltılıydı. Bu da dikkatimi çekmişti. Hani gezegenleri görüyorum ama onları birbirine bağlayan merdivenlerin daha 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 aydınlık, daha ışıltılı olduğunu görebiliyordum. Bu benim dikkatimi çeken bir konuydu arkadaşlar. Şimdi bu üçüncü bölümün umarım hepsini dikkatli dinlemiş olursunuz, ayrıntıları. Belki bir gün bu tür bir e, seyahat yapabilirsiniz ve yoğunluklu yaşayabilirsiniz. Onları gördükten sonra dünyadaki sistemin daha e, çözümlenebilir olduğunu görebiliyoruz. İnsanlar dünyada kaostur. Yani her bir insan, e, her bir insanın düşünceleri, amacı, yaşayışı birbirinden farklıdır. Ondan dolayıdır ki dünyada biraz hayat zor, e, zor geçiyor arkadaşlar. Zorlanıyoruz. İşte buradaki mesele budur. Allah bizimle olsun ve Allah bizimle olsun diyelim ve birbirimize dua edelim. Dua etmemiz gerekir ve dünyadaki sıkıntılı zamanlardan kurtarabilmemiz ve birbirimizi iyi anlayabilmemiz, dünyadaki negatif varlıklardan da kendimizi ve ailemizi koruyabilmemiz gerekiyor. Çünkü süreç çok karışıktır. Bu sürecin karmaşıklığını en azından gittiğim e, diğer boyutlardaki gördüklerimin tabii ki hepsini de anlatmadığımı söylemek istiyorum. Hepsini de anlatmadığımı söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çünkü çok daha farklı bir meseledir. Sıkıntılı bir olaydır. İnşallah, inşallah en güzeli olsun. Allah bizi korursa hiç kimse bize karşı mücadele edemez. Birbirimize iyi olduktan sonra bütün sıkıntıları atlatabileceğimizi biliyorum arkadaşlar. Bu kıymetlidir. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor.
An- kıymet vermemiz gerekiyor. Muhteşem olan budur. Allah bize belirli mesajları veriyor. Anlamamız gerekenler bunlar. Muhteşem olan budur. Hepinize saygılar. Hepinize teşekkürler. Beğenilerimizi atalım ve dördüncü bölüm inşallah yakın zamanda gelir. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yapacak çok işimiz var. Yapacak, anlatacak çok sözümüz var. İşte nasıl olacaksa bir değişim, bir dönüşüm, kıymetli dönüşüm, bunları yaşamamızda anlaşılacaktır. Evet arkadaşlar, umarım siz de kendi deneyimlerinizi yazarsınız. Umarım kendi deneyimlerinizi yazarsınız, bir deftere kaydedersiniz. Unutulmaması için. Çünkü unutulabiliyor mu? Evet, unutulabiliyor. Unutulabiliyor. Zaman içerisinde insanlar çok gergin, unutabileceği çok şey olabilir. İnsanlar her şeyi unutabiliyorlar. İşe gitmeyi bile. Onun için yazı iyidir. Yazı kalıcıdır. Kalabilir. Bunu iyi anlarız inşallah.
En güzeli bizimle olsun. En güzel günler, adil, adil günler, adil günlerde beraber oluruz inşallah. Sağ olun arkadaşlar. Beğenilerimizi de atmayı unutmadan kıymetli kardeşlerimize selamlar olsun. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Gökyüzüne bakın. Gökyüzündeki yıldızların hareketini görebilirsiniz. Hareketli olan yıldızları, filoları görebilirsiniz. Bunu zaman içerisinde anlayabilirsiniz. Zamanı geldiğinde. Zamanı geldiğinde anlayabileceksiniz inşallah. Çok değişik durumdur bu. Evet arkadaşlar, gökyüzünden gelecek olan işaretleri umarım anlayacaksınız. İnşallah anlayacaksınız. Muhteşem olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, saygılar. İyi düşünün bunu. Gökyüzünü izleyin.